Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte My Funcraft oynuyoruz. İlk defa çekiyorum ama oyun çok güzel bir oyun. Ben oynamıştım. Allah. Efe öldü, Efe öldü. Hemen şu düğmeye basalım. Play. Bakın altta saat çıkıyor. Ha, bu haritayı ben inşa etmedim. 2, 1. Koş koş koş. Biz burada ne yapıyoruz ki, ben anlamadım. Hepsini bir kıralım. Abi yalnız ben gerçekten anlamadım. Burada biz ne yapıyoruz? Al işte. Nefret ediyorum. Bakın altta nerelere gidiyor. Koş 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 koş. Hiçbir şey yıkma. Bir şey deneyeceğim. Yani olma ihtimali acayip düşük. Yapmadım ama. Neden? Çünkü olma ihtimali. Burada. Hop. Yeşil. Yeter yeter. Kaydedelim ve çıkalım. Al işte, ben reklam çıkabilir demeyi unuttum. Arkadaşlar bu oyunda reklam çıkabilir ama tabii ki de ben koymuyorum. Yani ben yapmıyorum reklamları. O yüzden reklamlar da sizin de. Oha. Bir blok var. O ne? One blocks. Sky block var yani. Sky block biliyor musunuz? Böyle bir tek blok var. Onu oynayacağız. Hop. Arkadaşlar yalnız Brawl Stars güncellemesi efsaneydi. Arkadaşlar yalnız hani videoyu ilk başladığımda hepinize merhaba diyorum ya. Hepinize merhaba arkadaşlar diyorum ya. Orada hepinize merhaba arkadaşlar bugün dediysem özür diliyorum. Çünkü şimdi paylaşıyorum bu videoyu, 1 Mayıs 2025'te paylaşıyorum. 2026'da paylaşmıyorum. Aslında bugün 12 Haziran. Pardon ya. Ben gelecekten geliyorum. Bugün 24 Haziran 2100. Evet, ben uçan arabalar var yanımda. O. Böyle bir şey beklemiyordum. Harbi böyle bir şey beklemiyordum. Kır kır. Hop. Kır. Hop. Aldı. Hop. Alamadı. Hop. Al. Hop. Lan. Ha? Dur. Dur. Benim sandığımda hiçbir şey. Hop, böyle adamı çok az genişleteceğim. Artık geliyor yarısı. Hop, şöyle duralım çok az. Şurada. Yakalayamadık ya. İşte ben... Hadi. Burada şey var. Ne oluyor? Efe dünya dışı. Yalnız arkadaşlar isimleri ben takmıyorum. Oyun takıyor. Ben koymuyorum isimleri. Hadi. Hop. O TNT. TNT. Bak şuraya gidebilirim. Şurada bir tane ev var. O yüzden oraya doğru yol yapacağım. Hop. TNT koy. Patlarsa yemin ediyorum. Tamam. Ya da TNT'yi kıralım ya. Hop. Atladık. Aa! Yanlış bloğu kırmışım. Yanlış bloğu kırmışım ya. Niye? Üf, niye hayat? Hayatta... Hop şuraya koydum. Düşmez dedik inşallah. Anı. Abi ama zombiler var. Blok. Ben kendim vallahi aşağı atlamadım. Ben vallahi kendim aşağı atlamadım.
Ya abi. Ya yanlış bloğu da kazmıyorum. Al işte ya. Abi şöyle reklamlardan nefret ediyorum böyle saçma sapan. Ya bu blok. O şans bir. Ne oluyor oğlum? Bak şimdi burada var Warden. Ben bunu niye koydum? Kır kır. Warden gelmesin. Warden gelirse biz biteriz yalnız. Biliyorsunuz Minecraft'ta Warden diye bir şey var. Bu mu? Hop hop. Şöyle al. Hop şöyle adamımızı genişletti. Ruh mesela. Meşal. Meşal disk parçası. Buydu değil mi? Heh. Hop hop kıralım. Aa sandık. Hop şöyle kazalım. Ne oluyor? Ne oluyor? Şu an ben hiç bir şey yapmıyorum. Yani az önce hiçbir şey yapmadım. Kendi kendine oluyor. Yalnız bu serinin bayağı videosu olacak. Korkmayın. Elmas! Hayır! Abi elmas düştü.
Bazı bloklarımız düşmesin diye. Ya bu saçma sapan reklamlar ya. Bir de bunu indiren ben indirmişim. Ama sileceğim, merak etmeyin. Bizim bloğumuz şu. Evet bu. Hiçbir blok düşmüyor. Hadi. Hadi be, bir kere şans bloğu ye. Lan. Bak düşecek. Hop, yes. Çok yaklaştık buraya. Şunları al. Hop. Dur bakalım, başka bloklarımız var. Ve şunları koyuyoruz. Aa! Amacım sadece o adaya gitmek. Başka hiçbir şey istemiyorum. Aa! Şuraya git.
Sadece şans blokları var. Abi şuraya Oranı be. Neyse. Aa! Abi saçma sapan oyun. Ben bunu 10. bölümüne kadar geldim.
Tap to hit.
Tövbe estağfurullah. Efe. Evet arkadaşlarımızı çok seviyorum. Güle güle.